Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına dış elbiselerinden, cilbaplarından üstlerine giymelerini söyle. Onların özgür ve iffetli tanınması ve eziyet görmemeleri için en uygun olan budur. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Cilbap kelimesinin anlamı tepeden tırnağa kadar örten rida veya kisveden yahut başka cinsten olan her türlü örtü, elbise demektir. Dolayısıyla Ahzab suresinin bu ayetinde çok açık bir şekilde cilbap yani baş ve bütün vücudu örten çarşaf tarif edilmektedir. Böyle bir kıyafetin giyilmesi için ise ayette belirtilen önemli bir şart vardır. Müslüman kadınların özgür ve iffetli tanınmaları. Bunun anlamı ise şudur. Bazı ortamlar kadınların rahat hareket etmeleri veya rahat giyinmeleri için müsait ortamlar değildir. Genel toplum yapısı ve orada bulunan insanların ahlak anlayışı kimi zaman medeniyet seviyesinin gerisindedir. Kimi toplumlar her açık kadını belli bir bakış açısıyla adeta damgalar veya onlara sözle veya fiziksel tacizde bulunacak kadar bile ileri gidebilirler. Normal şartlarda Müslüman kadınlar mecbur olmadıkça zaten böyle toplumların içinde bulunmazlar. Fakat bulunmaları gerektiğinde bir Müslüman kadının tedbir alması ve etrafındaki insanlara Müslüman ve iffetli bir kadın olduğunu göstererek muhtemel bir eziyetten kaçınması gerekir. Böyle bir ortamda Müslüman kadınlar üzerlerine aldıkları çarşaf ile buna tedbir almış olurlar. Bu elbette bir kadının kendi kanaatine kalmış bir durumdur. Genellikle içinde yaşadığımız demokratik ve modern toplumlar bu güvensiz ortam tarifine uymamaktadır. Dolayısıyla Batı toplumlarında kadınlar kendilerini güvencede görerek çarşaf giyme ihtiyacı hissetmezler. Fakat bazı kadınlar için bu toplumlarda da tehlike arz edecek kişiler bulunabilir. Dolayısıyla bir Müslüman kadın eğer kendisini güvencede görmüyorsa özgür bir Batı toplumu içinde bile çarşaf giyebilir. Ayetteki şart bir Müslüman kadının giyim şekli yüzünden yanlış değerlendirip eziyet görmesinin engellenmesidir.